Lira, 70 lira, 80 lira gibi bir rakam aylık. Aslında fena değil de ucuzdu. Ben de dedim ki sizin ilanlarınızı ben yapıştıracağım duvarlara. Duvarlara afiş asacağım abi. Ama dedim bunun karşılığında bana gitar öğretin. Ondan sonra adam kabul etti. Abi adam kabul etti. Tamam dedi. Yarın sabah gel başla. Yarın sabah bir elimde kova. Bak bir elimde kova diyorum. Bir elimde gitar afişleri. Abi 5 kilo. Bir de o kovanın içi su dolu. Kostik deniyor ona. Yapıştırıcı falan hazırlıyorsun. Belimde de fırça. Kova, fırça, afişler çantamda, omzumda. Akşam eve geliyorum. Üstüm başım o kostik. Lekeler dolu. Falan böyle yapıştırıcı yapıştırıcı olmuş. Neyse adam işimi çok beğendi. Günde 250 tane kızlaya, günde 250 tane gitar şey asıyordum. Afiş asıyordum. Gitar eğitimi, gitar eğitimi her yer afişti. Ya arkadaş, nasıl afişler asıyordum, nasıl afişler asıyordum. Ondan sonra bir ders almaya başladım.
Böyle dinleniyorum, hayal kuruyorum işte askerlik bitti mi şunları yapacağım, bunları yapacağım falan filan derken aradan böyle yarım saat geçiyor geçmiyor asker bir daha geldi. Oğlum dedi, komutan diyor ki bak arabayı alsın gelsin beni oraya getirmesin. Ben de Allah'ım ya Rabbim diyorum, komutan niye beni ikinci kez ısrarla anla diyoruz, anlamıyor musun oğlum dedim yani. Git komutana söyle ki bölük komutanının emri var, adam arabayı garajdan çıkarmıyor. Emirin üstüne emir olmaz baba yani, anladım. Bölük komutanı yani, bunun üstü yok yani orada. Ondan sonra adamı bir daha yolladım bu ipneyi. Gitti işte falan. Ondan sonra bir yarım saat sonra bir daha geldi. Abi dedim uykunun danasını siktiniz dedim yani, beni bırakmadınız ki, salmadınız ki beni amına koyayım dedim. Geldim. Havacı askerdi o burada karışık havacı işte, jandarma normal işte karacı.
Bacak boyu biraz kısa, etek boyu biraz kısa bir elbise. Çok severek giydim ve sanırım 5-6 kere falan giymişimdir. O kadar çok giydim ki. Böyle kolları açılınca harika bir hava yaratıyor. Ben bu elbiseyi kışın da giyiyorum. Opak bir çorapla. Yani bir kokteyl, bir canlı müze falan giderken evet giydiğim olmuştu. Böyle gerçekten seksi bir elbise. Çok severek, çok çok severek almıştım.
Güçlü veya zengin kişilerden oluyor arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi.
Bu koğuş mümessilleri arkadaşlar, bu koğuş mümessilleri orada neler yapıyor? Öncelikle arkadaşlar, içeride bir olay veya bir şey olursa bunu hemen yönetime bilgi veriyor. Yani yönetim tarafından seçildiği için yönetimle birlikte hareket ediyor. O açıdan içeride olayların olması en aza indiriliyor arkadaşlar. Bu
Önceki zamanda Migros'tan almıştım. Şimdi bakalım. Burada bakalım neler varmış. Böyle bir köşe sebzeliği var. Bunları siz görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Gerçi düzenli market gezmeyi sevenler bu aktüel ürünleri hiç kaçırmıyordur. Ben çok severim. Buradan olmasa da zaten 101 ve BİM gibi bu mağazalarda bu şekilde broşürler yok. Pandemi dolayısıyla onu kaldırmışlar. Oraya da sormuştum, onları da inceleriz diye. Ama internetten hep takip ederim çünkü bazen çok güzel şeyler oluyor. Mesela birkaç gün öncesinde annem almış, annem söylemişti, ben de o yüzden aldım. 101'de bir termos vardı. Tek kişilik termoslardan ama litresi ne kadar bilmiyorum. Bir ara bir videoda gösteririm muhtemelen. 19 lira 90 kuruştu. Aslında ucuz, soğutur falan diye düşündüm ama bir gün denedim. Hiç abartmıyorum. Gece sıcak suyu koydum ve sabah olduğunda bile hala çok sıcaktı. İçi cam, böyle çok hoş.
Mevcut. Ucunda sarı bir taşımız var. Yine altın bu arada kalan tüm detayları. Burgu şeklinde bir zincirimiz mevcut. Yine kilit mekanizması alıştığımız kolye kilit mekanizmalarından. Yine oldukça ağır yapıda bir kolye. Çok tercih edilen bir modelimiz bu arada. Çünkü hem biraz ağır aslında hem de biraz günlük. Günlük kıyafetlerle de çok rahat kombinleyebilirsiniz. Çok şık elbiselerinizle de kombinleyebilirsiniz. O açıdan çok şoker bir parça dedikleri aslında kolye.
Kulaklık değil ya. Köpe aldım. Aynen. Çok güzel bir köpe aldım. Kendime de bir tane aldım. Saç kesme seti de aldım. Çünkü artık komşulara staj yapacağım. En son ne yapmıştım biliyorsunuz mu? En son komşuların E, kızının komşularının kızının kakulunu kestim. Kız yaşı bir yıl galiba.
Çünkü ben çok severek aldım. Çok böyle şımarık şımarık ürünler. Tamam. Şimdi e, ilk etaptan güzel bir kalem aldım kendime ama o kadar komik ki. <laughs> Böyle bir şey. Evet. Alayım bakalım. Şöyle bir kalem aldım. Çok güzel, şöyle şöyle basıyorsun. Böyle böyle böyle.
So, yani nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Um, tamam, yani bu çok popüler bir şeydi. Ondan ben de bunu sipariş etmiştim. Ama aslında güzel bir koku, bayağı da kullandım. Ama dediğim gibi kalıcı değil, çok ucuz da değil yani fiyat.
Göre. Evet, ben de beğeneceğinizi biliyordum. Hemen altına da yırtmaçlı bir eteği var aynı desenden. Şöyle göstereyim. Bu da tamamen aynı desenden. Şurada bir yırtmacı var. İkisi alt üst takım ama şöyle de bir şey var. Bunun üstüne başka bluzlarla da kombin yapabilirsiniz. Aynı şekilde kropu da başka pantolonlarla, şortlarla çok güzel kombin.
Ama yapabileceğim hiçbir şey yoktu. O konsere gidilecekti yani. <laughs> Sonra gün geldi çattı. İstanbul'a gittik. Sabahın köründe uyandım tabii ben. Konser saat 10'daydı. Yani 10'da diyorum, Justin saat 10 gibi falan çıktı akşam. Tabii biz sabahın köründe çıkıp hani yer kalmaz falan diye erkenden gittik oraya. İTÜ'deydi. Allah'ım, görmeniz lazım. Kezbanları, ergenleri görmeniz lazım. Benim
Cüzdanım bayağıdır kullanıyorum. Bu cüzdanı artık değiştirmem gerekiyor sanırım ama kırmızı rengini de çok seviyorum. İstanbul. İstanbul kartım var.
Kız buna geri döndü. Ha, bunlar hala inanmıyor ama. Mahalle ablalarına güvenmiyorlar. E vallahi siz bilirsiniz. Ben diyeceğimi dedim. Al al sen de sık. Ortadaki. En çok senin bakman lazım, hiç bakmıyorsun. Çocuk acısını yaşıyor ya. Nasıl buldunuz? Ya ben dedim. Ben de kötü bir parfüm asla yoktur. Tamam mı?
Bunların hepsi bitmiş pil arkadaşlar. Eğer evinizde bitmiş pil yoksa bu kadar, bu da ağırlık yapması, yani dengeyi sağlaması için. Şimdi arkadaşlar bu bitmiş koli bandı, tamam. Bunu bu dibine koyduğun zaman iyice denge sağlanır. Bu herhangi bir boş şişe arkadaşlar, yani yanlış anlamayın. Bira mira falan. İçsem ne olacak? İçiyorum da yani. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu buraya içine dökülmeyecek bir şey. Ne yaparsınız size? Gidin hurdavatçılardan bir kilo beton alın arkadaşlar. Betonu suyla karıştırın içine, işte bunun içine dökün. Bunu da ağırlık yapsın diye, tamam mı? Bunu